Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli Samsung Galaxy A13. Müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğiz size arkadaşlar. Arkadaşlar, eski nesil cihazlarda şifre kırma yöntemi genellikle cihazımızı kapatıp Factory Reset bölümüyle cihazımızı sıfırlamaya basıyorduk. Oradan şifresini kırabiliyorduk. Şimdi maalesef cihazımızı kapatmaya çalıştığımız zaman tekrardan şifre istiyor. Başka bir yöntem olarak cihazımızı yeniden başlat tuşuyla sıfırlama seçeneğine götürüyorduk. Maalesef yine yeniden başlat kısmına da bastığımızda tekrardan bizden şifre istiyor. Bir bilgisayar yardımıyla sadece cihazımızın şarj görmesi <clears throat> açısından bağlıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir programla kırmayacağız. Sadece cihaza sadece şarj etme kısmı bağlı kalsın diye takıyoruz. Ondan sonra cihazımızın ses kısma, açma kapama ve cihazın açma kapama butonuyla üçünü birlikte basılı tutuyoruz arkadaşlar. Cihazımız şarj logosu gelecek. Şarj logosu geldikten sonra hemen elimizi çekiyoruz ses kısmadan. Samsung yazısı geldiğinde parmağımızı açma kapama tuşundan çekiyoruz arkadaşlar. Diğer parmağımız ses yükseltme tuşunda basılı olarak kalacak. Arkadaşlar, <clears throat> şifre sıfırlama ekranı karşımıza geldi. Şimdi Reboot System Now var arkadaşlar. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne getiriyoruz. Wipe Data Factory Reset bölümüne geldikten sonra açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Zaten fabrika verilerini sıfırla diye bir seçenek karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tekrardan ses kısma tuşuyla fabrika verilerini sıfırlaya geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Cihazımızın sıfırlama işlemi başladı. Tekrardan Reboot System Now yapıyoruz arkadaşlar. Cihazımız sıfırlandı ve şifresi kırıldı arkadaşlar. Cihazımızı şarjdan çekebiliriz. <clears throat> Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, şifre sıfırlama işlemlerinde genellikle Google Account hesabı istenilmektedir. Onlar farklı bir şekilde kırılıyor. Eğer Google Account hesabınızı da bilmiyorsanız farklı bir şekilde kırılıyor. Onları da yavaş yavaş atacağız. Onların şifre kırma yöntemlerini de atacağız. Ama şu halde Google Account hesabınızı biliyorsanız, Gmail hesabınızı biliyorsanız bu şekilde şifrenizi kırabilir, cihazınıza yeniden kavuşabilirsiniz. <clears throat> Cihazımızın açılmasını biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Sıfırlama işlemi olduğu için. Cihazımız açılıyor. Kurulum ekranı geldi arkadaşlar. Başla seçeneğine tıklıyoruz. Tümünü kabul ete tıklıyoruz arkadaşlar. Kabul et diyoruz. Bu seçeneği isterseniz bağlayabilirsiniz, isterseniz atlayabilirsiniz. Biz atlıyoruz arkadaşlar. Kopyalama diyoruz. İleri diyoruz. Daha fazla, daha fazla kabul et diyoruz. Desen koymak istiyorsanız, şifre koymak istiyorsanız şifre yapabilirsiniz. Biz atlıyoruz arkadaşlar. Sonraki diyoruz. Geç diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Bitir diyoruz. Arkadaşlar, şifre kırma işlemi başarıyla tamamlanmıştır. Cihazınızın şifrelerini bu şekilde kırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.